Geldiler ve buraya gelenler
Modernlikle başlayan bir yargı değil.
Dut ağacının yetiştiği her yerde değil, para kozacılık.
Yakınında bir kasabaydı. Yeni kurulu Türkiye'nin en eski tekstil dergisi.
Belli bir statü ve sınıf istiyordu.
Günkü açılışta bu güzel mekanın bu şekilde görünce gerçekten ilgililere samimiyetle teşekkür etmeyi borç biliyorum. Çok güzel olmuş, sunumlar güzel, ortam güzel. Gerçekten kayda değer ve teşekküre fazlasıyla layık bir çalışma olmuş. Her emeği geçenleri kutluyorum.
Fuarını çok iyi buldum. O gün de konuşmuştuk sanıyorum. Herkese anlatıyorum. Erkan Aydın benim gözümde kral bir adam. Neden olduğunu da söylüyorum. Çünkü kitabı seviyor. Ben edebiyatı ve sanatı seven herkesi seviyorum. Siyasi ayrım da yapmıyorum, parti ayrımı da. Benim için insan önemli. Davranışları önemli. Gerisi beni ilgilendirmiyor. Erkan Aydın'ı seviyorum. Kitabı sevdiği için ve ilk defa bu kitap fuarını hazırladığı ve sunduğu için. Güzel ilgi var. Güzel okumalar var.
Çok değerli yayın evleri gelmişler. Gerçekten onları inceledim, baktım. Yine izleyiciler de güzel, meraklı izleyiciler var. Söyleşilere katılanlar da aynı şekilde belli bir seçkin bir, yani kültürel açıdan seçkin insanlar gelmiş. Burada olmaktan mutluyum. Bu fuar üzerine Osmangazi Belediyesi'ne ve belediye çalışanları yine bu şeyi organizasyondan görev alanlara da teşekkür etmeliyiz.
Şirin, güzel bir fuar olmuş. Çok sevdim. Tabii bu tür fuarlar hele şehrin böyle merkezi yerlerinde insanların kolay ulaşabilecekleri yerler olarak böyle yerlerin seçilmesi önemli. Bundan dolayı da memnun kaldık. Okurların işte bir kitap evine gitmesinin bir zevki var. Fakat fuarlara gidip pek çok kitabı bir arada görmelerinin de ayrı bir zevki var. Belki bu tür fuarlar hem insanlara böyle bir sosyallik kazandırıyor hem de istedikleri yayın evlerinden istedikleri kitapları seçmek gibi bir avantaj sağlıyor. Belki bazen böyle tanıdıkları insanlarla karşılaşıp selamlaşıyorlar. Nice fuarlara diyelim.
Benim için burada olmak bu yüzden önemli ve kıymetli oldu. Biraz böyle vefa borcu gibi. Okuduğum kitapların yazarlarının kitaplarını burada fuarda görmek güzeldi benim için. Anlamlı bir buluşma diyebilirim.
Osmangazi Belediyesi'ne önce teşekkürler. Güzel bir fuar alanı yapmışlar. Ondan sonra herhalde bu yıl ilk galiba. İnşallah ilerleyen yıllarda daha da güzel bir fuar olur. Çok teşekkür ediyorum ev sahipliği için. Başarılar diliyorum.
Kalkıp sordum kendime.
Şehirlerden hiç yaşlı
Buyurun.
Ben üniversiteyi Uludağ
Çok şirin ve güzel bir
Yani gelenekçiler ve yenilikçiler daha yeni yeni ayrışmaya başladı.
Anlatıyor. Yani 17. yüzyılda. Bir şey yapması, birinin başına bir şeyler gelmesi. Şimdi böyle bakıldığında roman toplumsal halleri gösteren, yani bireyin içinde yaşadığı topluma dair haller gösteren. Yani
Benzerliklerini bir alana yöneldim.
Olsun. Bu oyun eğer birisi getirmiş olsaydı, çelikli sularımız meşhurdur. Uludağ'da epey bir demir doğal saf suyu temin etmektedir.